Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün yine bir kalem oyası yapacağız. Bugün e, bunu yapacağız hep birlikte. Sıra bunda. Şunları yapmıştım daha önce. Bugün sıra bunda. Bu, en çok da bunu beğendim ben. Şu üçünün arasında en çok bu hoşuma gitti. Bu daha bir düzgün duruyor sanki. Bunların ütüsü de biraz zor oluyor. O yüzden belki sevmedim. Ütü yapmayı çok sevmediğim için. Ee, şu daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, biraz daha böyle e, kalıp gibi duruyor. Bakın şöyle. Neyse, kullanacağım iplerimi göstereyim hemen size. Altın Başak yüz doksan sekiz numara çimeni için kullanıyorum. Bu gül kurusu, bunun markası ve numarası yok. Kahverengim Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. Sarı da e, Altın Başak altı yüz yetmiş iki numara. Hardal sarısı değil tam olarak, e, altın sarısı gibi bir rengi var. Ne sarı ne hardal sarısı, ikisinin ortasında bir renk. E, bir tane de kaleme ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle herhangi bir kurşun kalem de olabilir, boya kalemi de olabilir. E, bu vardı, ben bunu kullanacağım bugün. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Şöyle yirmi iki numara tığlamam da iki zincirli. Evet, hemen oyamızın yapımına geçelim. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısının içinden girip sabitliyoruz. Üzerine bir tane de zincir çekiyoruz. İlk başlangıcımız bu şekilde. Üzerine bir tane zincir çektikten sonra ilmeğimizi bu şekilde uzatıp hemen kalemimize geçiriyoruz. Şöyle. Bir sonraki tığ battının altından girip buradan ipimle alıp ipimi bir, iki tane zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum, kalemime geçiriyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İlmek aldım, bir, iki zincir çektim, ilmeğimi uzattım, kalemime geçirdim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İlmek alıyorum, iki tane zincir çekip kalemime geçiriyorum. Bir tane daha göstereyim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum şuradan. İlmek alıyorum.
Bir, iki tane zincir çekip ilmeğimi uzatıp kalemime takıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde ilerliyor. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, her bir kenarı bunu bitirdikten sonra da bu kalemle olan çimen kısmını bitirdikten sonra da hemen kalemlerinizi çıkarmayın arkadaşlar. Mesela e, bir kenara bir tane kalem kullandınız ya da iki tane kalem kullandınız. Hemen çıkartmayın. Azar azar çıkartın ki ilmekleriniz dönmesin, karışmasın. Evet, bu benim için yeterli. Ben hemen buradan bir tane daha ilmek alıp burada ipimi koparacağım. Şöyle iki tane zincirimi çektim. Burada ipimi koparacağım çünkü bana beş tane yeterli. Burada beş tane var. beş tane yetiyor bana. Ee, siz dediğim gibi dört tarafını dolaşıp bitireceksiniz. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen tığımın üzerine bir tane ilmek oluşturuyorum. Buradan bu kalemimi çıkartıyorum. Kalemimi çıkarttım. İlmeklerim bu şekilde. Şimdi burada ilmeklerimizin düz olmasına dikkat ederek bir, iki, üç, dört dönmüş. Ben kameranın altından bakayım buna. Şöyle. Evet. Ve beş. beş tane ilmeğimi aldım. Umarım dönük değillerdir. Evet, baktım hepsi düzgün duruyor sanki. Hepsinin içinden geçip buraya ipimi sabitleyeceğim. Evet, hepsinin içinden ilmeğimi geçirdim. Az önce kaçırdım, sonra tekrar topladım kamera arkasında. Evet, buraya sabitledim bir sık iğne ile. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir çektim. Parmağımı buraya koydum. Parmağımı buraya koydum çünkü arkadaşlar ben e, net göremiyorum. Şimdi zincir saymakla uğraşmamak için parmağımı koydum. Kolaylık olsun diye siz de koyabilirsiniz. Şöyle yaklaştırayım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane zincir. beş artı beş üzerine. Şimdi burada parmağımı koyduğum yerden beş tanesini, sonradan çektiğim beş tanesini pimpirik yapacağım. Görüntüm de bulanıklaşıyor arada bir. Umarım doğru yere batmışımdır. Şöyle.
Görüntümü netleştirebilsem. Evet, şu anda net sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi ip toplamaya başlayacağız bu zincirimizden. Tığımdaki ilmeğim birinci ilmeğim. Hemen zincirden, tek tek zincirden girip ilmek toplayacağız. Bir altındaki zincirden girdim, ilmek aldım, dibine bir tane zincir çektim. Bir altındaki zincirden giriyorum. İlmek aldım, dibine bir zincir çektim. Hemen altındaki zincirden giriyorum. İlmek aldım, dibine bir zincir çektim. dört. Altındaki zincirden girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çekiyorum. beş. Altındaki zincirden girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. altı. Yedinciyi arkadaşlar bu sabitlediğimiz yerden, bakın şuradan tam ortasından girip yedinci ilmeğimi de içinden aldım. Dibine bir zincir çektim. Şimdi bunları ikişer ikişer kapatıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Hepsini kapattım. Bakın burada aralıklarımızda belli batacağımız yerler. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şurada ilk aramızdan girip bu beş zincirimi buraya kapatıyorum. Pimpirimi oluşturdum. Bakın sıradaki burada belli yeri. Hemen oradan batıyorum. İlmek alıyorum. Dibine bir zincir çekiyorum. Sıradakinden girdim. İlmek aldım. Dibine bir tane zincir çektim. Evet. Sıradakinden girdim. İlmek aldım. Dibine bir zincir çektim. Dört tane ilmeğim var şu anda. Sıradakinden girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Şimdi burada sıradakinden girmeyeceğim. Tunus işi yaparken arkadaşlar e, bu yukarıya doğru çıktıkça otomatik olarak küçülüyor bunlar. Şöyle göstereyim. Yani burada yedi ile başladık ya, altı, beş, dört, üç, iki diye gidiyorlar. Burada o yüzden en sonuncusuna batmayacağım. Yine burada örümceklerimizin içinden, burada ilmeklerimizin altta topladığımız kalem oyası yaptığımız e, ilmeklerimizin içinden aldım altıncıyı.
İlk iki sırasını yuvadan batıyoruz çünkü alttaki yuvadan. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlk aradan girdim, kapattım. Sıradaki aradan girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Sıradakinden girdim, ilmek aldım, dibine bir, bir zincir çektim. Ve en sonuncusundan girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Bakın beş tane ilmeğim var. Yukarıya doğru kendiliğinden birer tane eksiliyor. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim ve kapattım. Sıradaki aradan girdim. İlmek aldım, dibine zincirimi çektim. Sıradakinden girdim. İlmek aldım, dibine zincirimi çektim. Ve son aradan girdim. İlmek aldım, dibine zincirimi çektim. Bakın dört kaldı. Az önce beşti, şimdi dört kaldı. İkişer ikişer kapatıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlk aramdan girdim, kapattım. Sıradakinden girip ilmek alıyorum. Dibine bir zincir çekiyorum. Sıradakinden girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. üç tane ilmeğim oldu. İkişer ikişer kapattım. beş zincir çektim. İlk aradan girdim ve kapattım. Şimdi bakın, burada sadece bir tane kaldı. Bu sefer böyle aşağıya doğru ineceğiz, kapatacağız, toplayacağız ilmeklerimizi. Şimdi sıradakinden girdim. İlmeğimi aldım, dibine zincirimi çektim. Bir alt sıraya, bakın en şuraya battık, aldık ilmeğimizi. Şimdi buraya bir alt sıraya girdim. İlmek aldım, dibine bir zincir çektim. Bir alt sıradan girdim. İlmek alıp dibine bir zincir çektim. Bakın burada en son aralardan giriyoruz. Hep en son aradan. Alttakinden girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Şimdi burada bir tane de şu alttaki yuvamızdan aldım ilmeğimi, dibine bir zincir çektim. Yine ikişer ikişer kapatıyorum.
Bir tane zincirimi çektim. Hemen burada ipimi koparacağım. Bakın işte bu kadar. Çok basit, çok da güzel bir örnek oldu. Şöyle. Tabi bu ütüsüz arkadaşlar, ütüleyince çok daha güzel duracaktır. Şöyle. Sanırım şu alttaki benim örümceklerim çok çekiştirdiğim için düzgün durmuyor. Biraz şöyle serbest bırakınca daha güzel oluyor. Şöyle. Evet. Oyamız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.